Şu an hani yaklaşık dört senedir herhangi bir dini inanca, hani dine mensup değildim.
Ha, yanlış gelen tek bir ayet söyle bana. Tek bir ayet söyle, ben bu dinden vazgeçeceğim. Yani sen her atoma bir ilah görevi veriyorsun ama bir Allah'a ilah görevi veremiyorsun.
Ya benim için öyle abi.
İsim neydi kardeşim? Görkem.
Görkem.
Ee, şimdi inançla ilgili bir röportaj yapmayı e, düşünüyorum. Senin yardımınla inşallah.
Tabii ki abi inşallah.
Ha, bir inancın var mı?
Ee, şu an hani yaklaşık dört senedir herhangi bir dini inanca, hani dine mensup değildim. Bir aralar Hristiyanlığı düşünmüştüm. Hani İncil'i okuduğumda beni etkilemişti.
Evet.
Ondan sonra zaten hani e, Tanrı kavramına inanmadığım için, bir yaratıcının ol- olduğuna inanmadığım için in, direkt inançsızlığı seçtim.
Seni bu olaya itekleyen olay ne oldu?
Ee, beni bu olaya itekleyen olay şuydu. Hani o yaşıma kadar hiç Kur'an hani okuyup açmadım, şey yapmadım. Hani doğruya doğru, yalan olmaz.
Evet. Hı hı.
O yaşıma kadar hani on ikiye on üç yaşıma kadar yaklaşık hiç Kur'an açmamıştım.
Evet.
Ondan sonra beni okumaya bir şeyler itti. Kendi kendi kendime dedim ki madem bir dine inanıyorum, madem bir şeye mensubum, onu en iyisiyle, en iyi şartlarıyla yerine getirebilmem lazım diye düşünerek Kur'an'ı açtım, okudum.
Evet. Ne güzel.
Birkaç tane ayet e, gözüme çelişkili ya da hani uymayacak şekilde geldiği için ilk başta tabii ki ateist olmadım ama kafam sorgulamaya şeye başladı. O zaman araştırmaya başladım işte e, ateizmi, deizmi, agnostisizmi, bunları hep araştırdım, araştırdım ve sonunda e, birkaç tane okuduğum makale, okuduğum şey hakkında yorumlar yaptım arkadaşlarıma. Arkadaşlarım da olabilir dedi, şey dedi. Hani ben de düşündüm. İlk başlarda deistim. Hani evet bir din yollamamış ama bir tanrı olması gerekiyor e, şeyinde düşünüyordum.
Evet.
Çünkü bana evrenin, doğanın işleyişi mükemmel geliyordu. Halbuki onların o kadar mükemmel olmadığını gördüm.
Ben dinledim seni. Şimdi adım adım gidelim bak.
Tabii.
Yeniden doğmuşum, yeniden sorgulama, sorguluyorum.
Hı hı.
Şimdi kapkaranlık bir odaya giriyorsun kardeşim. Bir tane bebek var.
Evet.
Bir de önünde bir tane bilgisayar var. Biliyorsun. Gittin on dakika sonra geldi. Oyun oynuyor musun?
Oyun.
Bilgisayar oyunu.
Yani önceden oynuyordum, arada oynuyorum.
G T A beşi biliyorsun o zaman.
Hı hı, biliyorum.
Birden geldin mesela, bakıyorsun ki G T A beş yazılımını, o kodları, modlarını hepsini bebek yaptı. Bu ne kadar mantıklı olabilir kardeşim? Yani dersin ki bunu akıl sahibi biri yapması lazım değil mi?
Yani olmaz.
Yani ufacık bir bebek yapamaz.
Yani doğru. Hı hı.
Bunu klavyeyi iyi kullanan biri yapması lazım.
Evet.
Öyle değil mi?
Kod, yazılım bilmesi lazım.
Bir irade olması lazım. Değil mi? Bir bilgi, ilim bilmesi lazım.
Evet.
Değil mi? Yani bir şeyin bilmesi lazım bunu. Şimdi G T A beş mi daha bir sanatlı, insan mı daha sanatlı?
İnsan daha sanatlı.
Değil mi? Şimdi o basit G T A beşin bile bir yapıcısını hani diyoruz ki kardeş bak özelliklerini saydık. Değil mi? Bunun olması gereken biri, birinin yapması gerekirken e, bizi insanı kim yapmış olabilir acaba? Mantıklı olalım. Her atoma yaratıcı demek mi daha mantıklı yoksa tek birine tanrı demek mi daha mantıklı?
Ve şu, senin dediğine geleceğim abi.
Evet.
Şöyle hani evren, oluştuğu zaman hı?
Yok, sadece soruma cevap verebilir misin? Şimdi atomlar, atomlar düşünebiliyor mu kardeşim?
Ve oraya getireceğim ya zaten evrim, evrimden getireceğim. E, düşünemiyor.
İrade sahibi mi?
İrade sahibi o konuda çünkü hani bölünme falan.
İrade nasıl irade? Hani diyor mu ben göz olacağım? Diyor mu ben ayak olacağım? Ya diyor mu ben tamam hayır nasıl seçebiliyor?
Hayır ama bölünmeyi sağlıyor. Neyi? Bölünmeyi mi?
Bir bilim aynen bir şeyin bilmesi, bir şeyi seçebilmesi için bilgi sahibi olması lazım, öyle değil mi?
Bölünmeyi şu şekilde tabii ki. E, şimdi tek bir hücrenin herhangi bir işlevini göremiyoruz değil mi biz?
Evet.
Ama hücreler birleştiğinde ne oluyor? İnsan oluyor, yapılar oluyor. Peki e, tek bir insan ülke oluşturabilir mi? Hani tek direkt, tek diyelim sen bir yerde duruyorsun.
İşte bak temele irdiğimizde onlar düşünemiyor.
Orası senin ülken mi? İşte çekirdeğindeki yapıdan dolayı.
Az önce basit bir G T A e, koduna bile kendine olamaz derken nasıl bir atom kendiliğinden bir insan oluşturabiliyor?
Hı hı. Kendiliğinden değil zaten bir sürü şeyin toplanmasıyla. Hani şunu düşün. Ee, bir yer var. Orada bir tane aslan var. O aslan.
Kardeşim bak dünyada yedi milyar insan varız değil mi?
Hı hı.
Farklı farklı insanız.
Evet.
Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Sorumu iyi algıla.
Hı hı.
Maddenin en küçük yapı taşına atom denir. Ağaçta da atom vardır. Sende de atom vardır değil mi? Taşta da atom vardır, mikrofonda da atom vardır. Bu atom nasıl seçebiliyor ben ağaç olacağım? Nasıl seçebiliyor ben Görkem olacağım? Nasıl seçebiliyor ben mikrofon olacağım?
Farklı atomlar.
Hangi tıp fakültesine gitti? Hangisi hukuk fakültesine gitti? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bak o odaya girdik. Hani lütfen vicdanen ve aklen düşün.
Tabii ki.
Aklen bak. Diyorum ki o kodu yapmak için o bebeğin önce bir akıllı olması lazım. Değil mi? Önce bir bilgili olması lazım. Önce bir iradeli olması lazım. Bugün sen ben bile o kodu yazamayız. Hani çalışsak anca belki yapabiliriz.
Yani. Hı hı.
Şimdi o basit bir oyunu bile hani hani diyoruz ona sanatlı. Biz daha sanatlıyız diyoruz. Öyle değil mi?
İşte
Biz nasıl oluyoruz?
bizim sanatımız aslında evrimden gelme. Hani
Evrim dediğimizde nereye, kökü nereye dayanıyor kardeşim? Yani sonuçta bu şeyi başlatan kim?
evrim dediğimiz evrenin ta kendisi.
Evren nasıl kendiliğinden olabilir kardeşim?
Ev.
Lütfen bana bunu söyle. Fizik kanunu diyor ki eğer bir kuvvet varsa bir onu itekleyen de olmak zorunda değil mi?
Hı hı. Evet.
Bugün sen durduk yere itekleyebilir misin?
Hayır.
Rüzgar tarafına gidebilir misin?
Yani.
Mevsimler gelirse de gidebilir misin?
Yok.
Zaman dediğimiz şey bak evrim zamana göre gidiyor öyle değil mi?
Evet.
Zaman olayı güzelleştirmez. Daha böyle çirkinleştirir. Bir tane tahta koy yüz sene sonra geldiğinde o tahta renk değiştirmez. Yani şey manasında iyiye dönmez, kötüye gider. Zaman tahripleştirir o olayı.
Ya şu da var hani e, dünyadan belki de yok olması muhtemel ırkların hani yeni ırklara meydan yeni ırkları meydana getirmesi de mümkün. Aslında zaman bir şeyin tek bir şeyin değişimine bağlıdır.
Yani lütfen o olayı şuraya geliyorum.
Hani bir şeyden bir şeye göre değişir.
Mesela en başa gidelim. O başlangıç nasıl başlıyor? Onu diyorum. Onu kim başlattı?
İşte en başında
Bak fizikten kan- kanıtlıyorum ben sana. İş varsa işi yapan da olmak zorunda. Sen on sene sonra da bin sene sonra da maymuna mı dönüşeceksin ya da başka bir şeye mi dönüşeceksin?
hı hı,
Bunun
e, insan ırkı evrimleşecek tabii ki de.
bak evrimleşme değil, makro evrim vardır bir de mikro evrim vardır. Makro evrim mesela insanın gidip mesela ata dönüşmesi. Bu olabilecek bir şey mi? Lütfen akla ve mantıken lütfen yani cevapla ya.
Ya şöyle şöyledir. E, insanın dönüşebileceği şey E, sadece fiziken hani görünüm do- olarak değişebilir.
Evet.
Çünkü hani döllenmede şu şekilde oluyor. İşte bir dişinin bir erkeğin şey e, cinsel şey sonucu iş- istişaresi diyeyim.
Evet. Ha, evet.
E, erkeğin döllerinin e, otuz iki kromozomdu galiba. Şu an tam aklımda kırk altı pardon.
kırk altı. Evet.
Yok. Toplam toplam yirmi üç kadın yirmi üç erkek değil mi?
yirmi üç kadın, to- toplamda kırk altı. kırk altı. Evet.
E, yirmi üç erkekten gelen kromozom.
Evet.
E, yirmi üç de dişinin kromozomu.
Ben şunu yapmaya çalışıyorum bak.
Heh.
kırk altı kromozomu, o bahsettiğin D N A'ları, o bahsettiğin atomları. Şimdi ya vicdan o aklen evet. Bunu kendiliğinden mi olmuş demek daha mantıklı, yoksa birinin yapması demek mi daha mantıklı? Sadece önce bir Allah'ın varlığını, bir Tanrı'nın, yaratıcının varlığının biri olması lazım çünkü bu perdenin arkasında.
Ya ben onu düşünmüyorum çünkü e, ilk oluşmuş canlılardan birisi su altı semen şey e, hani karaya çıkan ilk canlılardan birisi su altı semenderidir. E, semenderler karaya çıktıkları zaman e, başka bir hayvanla çiftleşmesi sonucu e, yeni canlılar meydana geliyor. Bu yeni canlıların başka canlılarla çiftleşmesi sonucunda yeni canlılar meydana geliyor ve bu şekilde devam ediyor. Şimdi abi
Tamam, o su semenlerini mesela, hani senin dediğine geliyorum.
hı hı, evet.
Bak senin dediğin gibi gidiyorum.
Hı hı.
O başlangıç noktasını kim yapıyor? Bak sana diyorum ki bilimsel güneş ne oluyor peki?
Güneşten kaynaklanıyor.
Olay Big Bang'e kadar gidiyor değil mi?
E, evrim.
Big Bang'de.
Evet, Big Bang'e kadar gidiyor.
Big Bang'i yapan kim?
Big Bang kendiliğinden oluştu.
Ya bak işte kanka, kendiliğinden demek mi daha mantıklı, birinin yapması mı daha mantıklı?
Nedeni de şu. Ben metafiziksel canlılara inanmıyorum. Nedeni de o. Hani bir tanrının varlığı olduğunu düşünmüyorum. Düşünsem bile hani mantığıma yediremiyorum. Çünkü görmeden, bilmeden bir şeyi, adam akıllı şey yapamadan inanmak bana doğru gelmiyor.
Evet. Yani işte demek ki Kur'an-ı Kerim'i adam akıllı araştırmamış.
Ya ben Kur'an'ı okudum. Yaklaşık üç farklı ayet, iki farklı tefsir okudum. İncil'i de okudum. Daha Tevrat, Zebur filan onları okumadım.
Evet.
Onun dışında makaleler okudum. Dinle alakalı kitaplar okudum. İşte hadisler olsun, başka şeyler olsun.
Evet.
Hani bir şekilde kendimi bana çekemedim.
Peki hani senin vicdanına, aklına yanlış gelen tek bir ayet söyle bana. Tek bir ayet söyle, ben bu dinden vazgeçeceğim.
Şöyle.
Hangi ayet sana çelişkili geldi?
Bakara iki yüz elli altıncı ayet diyor ki dinde zorlama yoktur.
Evet.
Ben bunun gerekliliğini anlamadım. Hani diyeceksiniz ki şimdi düşmanlarına karşı uygulanmış bir şey. Hani o zamandaki düşmanlarına karşı uygulanmış bir şey. Fakat ne olursa olsun eğer bir barış dini hükmediliyorsa, hani barış nasıl diyeceğimi unuttum ya.
İslam'ın zaten kelime anlamı barış, sevgi.
Hı hı. Evet, e, barış öğütleniyorsa, barış olması gerekiyorsa neden böyle bir ayet indiğini merak ediyorum.
Şimdi eğer bir ayetin doğruluğunu ya da ne anlatmak istediğini Öğrenmek için öyle bir tefsire bakmamız lazım. Şimdi dinde zorlama yoktur. Sen inansınsın. Ben seni şu an zorla dine sokamam, öyle değil mi?
Yani.
Şu an belki lafta Müslümanım diyebilirsin ama ileride yine namaz kılmazsın, yine olabilir. Öyle değil mi?
Yani doğru.
Yani hiçbir şekilde olamaz ki zaten.
Hı hı.
Bedenen olabilirsin ama ruhen asla olamazsın. Bir dine inanmamak başka, o dine uymamak bambaşka.
Anda yani
Ama sen şimdi Müslüman değilsen hepten böyle yargılarsak o zaman başka bir şekilde oluyor.
doğru söylüyorsun. Ya e, şöyle bir şey, ben yargılamayı şu bapta yapıyorum. Hani sadece kişisel şeyde. Yoksa benim yani din zaten benim babam da hani beş vakit namaz kılan insan.
Bak. Bak canım kardeşim.
Benim ailem full öyle.
Ee, Görkemciğim.
Hı hı.
Ben Kur'an'ı baştan sona okudum. Hem Türkçesiyle hem de Arapçasıyla elhamdülillah.
Ben de abi.
Okuduğun bazı ayetleri okumuşsundur. Yarısından çoğu diyor düşünün. Tefekkür edin. İbret alın. Öyle değil mi? Okumuş şahit olmuşsundur değil mi?
Evet.
Biz de zaten hiçbir zaman Kur'an hiçbir yerinde körü körüne bir inanç sağlayın demiyor.
Yani
Araştırın diyor. İnanarak bunu yapın diyor.
biliyorum.
Anlatabiliyor muyum kardeşim?
Ya ben biraz daha hani araştırdığım için e, ateist oldum. Çünkü metafizik kavramlarına, yani hani gözle göremediğimiz doğaüstü canlılar dediğimiz şeye inancım pek fazla yok. Hani doğaüstü canlılar dediğim işte cinler olur, hayaletler vesaire.
Evet.
Bunlara inanmadığım için hani biraz da bu konuya itilmiş olabilirim. Onun dışında bana evrim falan hani böyle teoriler var ya, kavramlar.
Evet.
Onlar da mantıklı geldiği için bu yola saptım ve hani
Evrim dediğimiz şey kanıtlanmayan bir şey şu an. Biliyorsun değil mi?
ama şöyle diyebiliriz aslında, evrim teori, hani bu diyeceğim yanlış anlaşılabilir belki ama benim düşündüğüm bir şey.
Teori şu an.
Bana kalırsa din de bir teoridir. Hani baktığımızda kanıtlanabilmiş bir şey mi tamamen? Hani kanıtlanabilir mi yüzde yüz olarak diye.
Ben sana şimdi kanıtlarım.
Nasıl?
Zariyat kırk yedinci suresinde diyor ki biz evreni genişlettik.
Hı hı.
Bilim dünyası daha yeni yeni dünyanın genişlediğini söylüyor. Diyor ki bebek üç karanlık evrede oluyor. Sen de biraz araştırırsan bebekler gerçekten üç karanlık evrede doğuyor. Bunu bilim daha yeni yeni öğretiyor. Eğer biz bunları araştırmayıp sadece e, körü körüne bakarsak maalesef bir yere varamayız. Bilim sana neden olduğunu söylemez. Sadece nasıl olduğunu söyler. Bilim ne yapabiliyor musun? Ben kapıyı çalalım der ki Görkem üç sefer kapıyı çaldı. Bilim bir daha çalarsın dört sefer çaldı der. Gözlemler, sayıya bakar, anladın mı? Ama bir şey de, diyor olabilir mi acaba? Ulan kapıyı açsana Görkem anlamı taşıyor olabilir mi?
Yani
İşte bilim nasıl olduğuna bakıyor. Neden olduğuna bakmıyor.
benim için de asıl önemli olan hani şu, e, bir şey kesin olarak hani yüzde yüz olarak gözle görülebilip elle tutulabiliyorsa, e, hani matematik bazında söylemiyorum ama bir şey eğer varsa ben onu görmeliyim. Ben onu hissetmeliyim.
Güneş sence hangi renk?
E, güneşin renk kırılması olduğu için şu an kesin olarak bilmiyoruz.
Şu an baktığında. Değil mi? Şu an gözün sarı diyor.
Şu an gözün sarı diyor. Ama bilimsel olarak baktığımızda beyazmış güneş.
Hı hı.
İlla hani diyorsun ya görmem gerekiyor.
Hı hı.
Bazen görmemiz bile, anladın mı? Yanlış algılayabiliyor.
Benim için elle tutulur bir anlama getirmem gerekiyor hani inanacağım şeyi. Misal ben hani çok yanlış algılar var. Hani ateistler neye tapıyor, ne yapıyor, ne ediyor diye. Ateistler e, bir şeye tapmıyor veya bir şey yapmıyor.
Evet.
Biz sadece e, bir tanrı kavramı,
Ateistler de gerçekten inanmamaya inanıyor.
yani ateistlerin aslında tam olarak inandığı şey şudur: bir tanrı ya da bir din olgusunun olmadığına inanırlar.
Değil mi?
Yani
Yani ateistler bilimin yanında değil. Ateistler tamamen dini çürütmeye yönelik şeyler konuşuyor.
e, doğru gelmiyor.
İşte demek ki Kur'an-ı Kerim'i adam akıllı araştırmamışız. Demek ki kainata bakamamışız. Ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum sorgusuna daha doğru düzgün cevap verememişiz. Karbon on dört e, özelliğini biliyor musun ne yapıyor? Bir kağıda bakıyor kardeşim, hangi tarihe gittiğini bakıyor, hangi incelemeye bakıyor.
Hı hı.
Bugün Hazreti Osman'ın o zaman da yaşayan e, halifenin şu an Topkapı Sarayı'nda var. Bakıyorlar ki hiç değişmemiş Kur'an-ı Kerim. Şimdi güzel kardeşim, ben sana bir tane mucizeden bahsedeceğim kardeşim. Tevbe suresi.
Ebu Leheb'in iki eli kurusun, kurudu da.
Ebu kurudu da. Kurudu kelimesi olmuş bitmiş bir şey değil mi?
Hı hı.
Yani olan bir şey. Ebu Leheb Peygamber Efendimiz amcası ve Peygamber Efendimiz'e yapmadığı kötülük kalmamış.
Evet biliyorum.
Bu sure geldiğinde Ebu Leheb hala yaşıyordu. sekiz sene sonra ölmüş. Bak bunu lütfen bu sureyi özellikle bir araştır. Sana gerçek bir mucizeden bahsediyorum. Bugün velhasıl diyelim sen Ebu Leheb'sin Görkem.
Evet.
Ben diyorum ki e, senin elin kurudu. Sen eğer bu dini çürütmek istiyorsan tek bir kelimeyle çürütebilirsin bu dini. Ne dersin? Tamam ben Müslüman oldum dersin. Anladın mı ayeti?
Hı hı.
Yani bu ayet gelecekten bahsediyor. Bu ay, bu sure indiği zaman sekiz sene sonra Ebu Leheb öldü.
Hı hı. İşte e, neden neden bir şey deniliyorsa hani Allah dediğimiz şey, ya Allah dediğimiz şey diye bahsedeceğim, varlık diyeyim.
Anladın mı ne demek istediğimi? Evet.
Hani e, eğer tek bir şey ol deyince oluyorsa e, o dediği şeyin hani kurudu da, hani elleri kurudu da kısmının neden o kadar hızlı tevekkül etmeyip daha sonralarında tevekkül ettiğini.
Evet. Evet. Neden biliyor musun? Çünkü bize ibret olsun diye. Mucize görsek hepimiz inanırız değil mi?
Yani
Bir şeylerin ibret olması lazım.
işte bir şeyler göremiyoruz.
Bugün, bugün işte bak söylüyorum sana, deniz yarıldı Hazreti Musa olayında.
Hı hı. Evet.
Biri tatlı oluyor, biri tuzlu. Araştırabilirsin. Kur'an'da da geçiyor. Yani bu da bir görülen bir şey değil mi kardeşim?
Ben de şunu soruyorum işte abi. Ben de işte şunu soruyorum abi. Zaten fazla zaman yok, gideceğim.
Hı?
Ee, neden kameralar ortaya çıktıktan sonra mucizelerin ardı arkası kesildi?
Evet.
Ben bunu diyorum.
İşte bak gene diyorsun ki o zaman Kur'an kendine göre değişti.
Gideceğim zaten.
<clears throat> Gene bak oraya geldik. Karbon on dört özelliğine yine bakarsın Hazreti Osman'ın kanı dökülen bir Kur'an.
Hayır, değiştiril, değiştirildi demiyorum.
Hayır, o anlama geliyorsun. Diyorsun ki kamera çıktıktan sonra biri atıyor mesela, sen diyorsun ki bilim söyledikten sonra Kur'an konuşuyor.
Hı hı.
Öyle değil mi? Bugün bilim var olan bir şeyi keşfediyor.
Var olan bir şey zaten evrenin ta kendisinde.
İşte hani diyorum ya mesela yarın öbür gün yüz yıl sonra mesela bir şey keşfedilir, o yoktur anlamına gelmiyor. Vardır, bizim daha keşfetmemiz anlamına geliyor.
Zaten var. Daha zaten kendi dünyamızı keşfedemedik ki.
İşte ben de ondan bahsediyorum. Bugün biz eğer bir yerden gelip bir yere gidiyorsak bence bunu araştırmamız lazım kardeşim. Sorgulamamız lazım.
Ya doğru, hani ben zaten her Allah'ın günü daha fazla şey öğrenmeye çaba tutuyorum.
Evet.
İslam'a hani verdiğim kısım, İslam için ayırdığım kısım çok büyük.
Evet.
Çünkü İslamiyet'in benim için hayatımda önemli yeri var. Tüm sevdiklerim, dostlarım, ailem İslamiyet e, görüşünde.
Evet.
Hani İslamiyet'e kesinlikle bir zaten saygısızlığım yok. Ama ben sadece hani belli bir tanrının varlığına inanmıyorum.
İşte bunu inanıp inanmamız için doğru düzgün araştırmamız lazım.
Ha, tabii.
Bugün bu montta elma var mı e, desek önce bir montun her yerine bakmamız lazım, öyle değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra dersin ki var yok.
Doğru.
Bugün sen Allah yok diyorsan, Tanrı yok diyorsan evrenin her yerine bakman lazım. Şimdi bugün kupkuru topraktan sulu sulu bir karpuz çıkıyorsa, odundan bir portakal çıkıyorsa, yetmeyip onlar dilimleniyorsa, diyorsun ki sen diyorsun ki bunu kendiliğinden oldu.
Hı hı.
Diyorsun ki atom yaptı bunu. Demek mi daha mantıklı? Biri yaptı demek mi daha mantıklı?
Ya benim için atomların oluşturması daha mantıklı.
Yani sen her atoma bir ilah görevi veriyorsun ama bir Allah'a ilah görevi veremiyorsun.
Ya benim için öyle abi.
Yani olay buraya geliyor değil mi?
Yani doğru.
Kardeşim hakkını helal et.
Görüşmek üzere.
Vallahi zahmet zaman aldım.
Sen de abi, teşekkür ederim. Kusura bakma ben de.
Estağfurullah. Kardeşim.